Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hobbyking'den alışveriş nasıl yapılır, sipariş nasıl oluşturulur gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle ürünümüzü sepetimize ekledik ve ürünümüzü görüyoruz. Ee, görmüş olduğunuz gibi bir tane ürünümüz var ve fiyatı yer alıyor. Ee, PayPal'la ödeme yapabilirsiniz. Başka ödeme yöntemleri de bulunuyor. Ee, PayPal'la ve diğer ödeme yöntemlerini ödemenizi gerçekleştirip adresinizi girip ürününüzün size gelmesini bekleyebilirsiniz. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde siparişinizi verebilirsiniz. Buradan e, kolaylıkla giriş yapabilir veya yeni üyeyseniz, yeni üye olacaksınız, kayıt olabilirsiniz. Veya üye olmak için üye olmak için beklemek istemiyorsanız Facebook veya Google'la giriş yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.